Evet arkadaşlar, herkese günaydın. Şu an kendi kapımızın önündeki terastayız. Ee, sabah bir uyandık. Kapımızın önündeki elektrik direğinin üstünde leylek gelmiş. Leyleğin yuvası zaten vardı. Ee, bir sabah, bu sabah gelmiş. Bizi neşelendirdi. Burada şöyle bir şey var. Her e, elektrik direğinin üstüne belediye demirden direk yapmış. E, leylekler de kendilerine yuva yapıyorlar. Görüyoruz. Burası bizim kapımızın önündeki elektrik direği. Hemen dibimizde. Şu karşıda bir tane var. Bütün elektrik direklerinin hepsinde var. Bak şu karşıda da var, onu da göstereyim. Yani çok güzel bir şey. Leyleğin geldiğini yazın geldiği anlamına geliyormuş. Yani leylek geldiği zaman yazda geldik anlamına geliyormuş. Evet, burada var. Şu köşede bir tane var. Hemen onun dibinde var. Her yerde var. Yeni yavaş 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 geldiler. Şu leylek dün geldi. Bu bizim leylek de bu sabah geldi. Çok güzel bir şey. İsmini Yaren koyduk. Yaren demek dost demek. Pişt, pişt. Ses çıkarmıyor. Normalde ses çıkarması lazım. Pişt.